Ee, merhaba, bugün Amerikan cookie yapacağız. Çikolata parçacıklı. Hazırsanız başlayalım. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz bunlar. beş buçuk kahve fincanı un, bir buçuk kahve fincanı şeker, esmer şeker kullanırsanız daha güzel olur. Kahverengi kıvamı alır. dört yemek kaşığı tepeleme damla çikolata, yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında tereyağı ya da margarin, bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozu ve iki yumurta. Hazırsanız malzemeleri karıştırmaya başlayalım. Evet, hamurumuzun malzemelerini aldık. Bir güzelce yoğurduk, karıştırdık. Damla çikolatamızı da ekledik. Gelin sonucu görelim şekillendirmeden önce. Gayet harika. O zaman şekillendirmeye başlayalım. Şöyle aldık hamurumuzdan. Şekillendirmeye başlıyoruz avuç içinde. Aynı bu şekil. İnce yapacağız biraz. Hatta birazdan da fazla. Çünkü kurabiyelerimiz kabaracak. Şöyle şu şekilde dikkatlice almaya çalışalım. Şu, şu incelikte olacak. Tepsimize koyuyoruz. İnceliği bu şekilde olacak. Dikkat edelim. O zaman geri kalanlarını hızlıca yapalım. Evet, şekillendirdiğimiz kurabiyeleri önceden ısıttığımız yüz altmış derecelik fırına atıyoruz. Ee, kurabiyeler yirmi dakika sonra görüşürüz. Evet, gördüğünüz gibi Amerikan cookie'lerimizi fırından aldık. Sunum tabağına koyduk. Gayet leziz ve şık gözüküyorlar. Şimdi tadalım. İçi gayet güzel pişmiş. Şimdi tadalım. Gayet harika. Buradan tek seferlik uçuşla sanki Amerika New York'tayım. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.